Merhaba arkadaşlar, bugün oyunun para birimi olan Bux kazanma taktiği vereceğim.
Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Oyunda Bux ile rahatça istediğiniz takıma gidebilirsiniz ve çok rahat şekilde satın alım yapabilirsiniz.
What? Ah, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var, bende var, bende var.
Videoyu beğenip abone olduysanız yapıma geçelim. İlk olarak bir milli takım seçin.
Geldiler amca neredeler?
Daha sonra zorluğu acemi yapın ve milli takım butonuna tıklayınız.
Beşiktaş'ta hep Yunuslar.
İstediğiniz bölgeden takım seçin, yeter ki milli takım olsun.
Come to the home baby bin dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var.
Buradaki ayarları değiştirebilirsiniz ama asıl önemli olan sezon sonuna kadar simüle etmek.
Aradım manitayı, açtı tele. Abisi açtı, kapadım tele. Label C beş baba delinin biri.
Burayı hızlandırdım.
Bebeğim sonra gelirim geri. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne?
Ve simüle ettikten sonra sezon sonuna geçin.
Ne, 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 ne? Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı.
Ve buradan gelen takımı seçin. Bu takımlar genellikle iyi olur ve şampiyon olursanız on yirmi bucks verir.
Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben, ben, bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Buradaki bütçe ile uygun ve potansiyelli isimler alın ve şampiyon olun. Bu yöntem ile iki yüz bucks kazanabilirsiniz.
What? Ah, yazdım her şeyi bestelere, sürdüm yok gerek yok ehliyete.
Evet, video bu kadardı. Daha fazla içerik için takip etmeyi unutmayın.